Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali ve bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kendi masa üstündeyim ve bugün bir tanıtım videosuyla karşınızdayım ama Minecraft'la alakası bile yok. Yani bu videomda size CSGO nasıl bedava indirilir onu göstereceğim ve bu güncel arkadaşlar. Yani güncel, ben de sizinle birlikte indireceğim. Yani olduğunu biliyorum çünkü önceden de indirmiştim. Ama kanıtı yok maalesef, o yüzden kusura bakmayın. Ahmet'in kanalında da bulabilirsiniz. Bu onun kanalında da çekmiştim bu videoyu. Onun kanalında da bulabilirsiniz. Ama söylemek istediğim bundan önce bir şey var. Eğer tam ekrandaysanız ESC'ye falan basıp çıkın ve abone ol tuşuna sadece basmanız beni çok mutlu eder. Bana yeter arkadaşlar. Size verdiğim emeklerin karşılığını böyle vermiş olursunuz. Sadece abone ol tuşuna basmanız yeterli benim için. Ve uzatmadan hemen geçeyim en iyisi ve sesim mi az geliyor benim? Öyle sanırım. Neyse. Buraya full programlar indir CSGO yazıyoruz. Evet, en üsttekine giriyoruz. Ben size kesinlikle linklerini vereceğim. Şöyle abi dur bir saniye. Tamam, internetim boktan olduğu için. İnelim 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 in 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 in. Abi buradan da sistem gereksinimlerine bakalım. Oha ya. Dur ha. Buradan torrent indir seçeneğine basacağız. Aynen biraz aşağı inin. Torrent indir. Buradan Tor yazıyor gördüğünüz gibi Tor. Ondan sonra şu magneti alacağız ve bu buraya Allah. Neyse dur. Tam olarak alamadım. Buraya tam olarak şu şekilde. Lan alamıyorum. Wow. Lan. Oğlum ha tamam, şimdi şöyle bu CTRL C yapıyoruz. Ve bir başka şeyde uTorrent arkadaşlar. uTorrent'imiz olmazsa bu işlem gerçekleşemez. Ben bunun linkini de vereceğim aşağıda. Buna basıp indirebilirsiniz. Zaten bu en kolayı. Ve buraya geleceğiz. Bu size bura falan gelebilir. Buradan torrentlere basacaksınız. Ve buradan şu kısma geleceksiniz. URL'den torrent ekle. Bunu silin. Sonra buraya CTRL V yapın ya da dur abi ya da yapıştır deyin. Böyle de olur. Tamam deyin. Artık nereye kaydetmek istiyorsanız burada seçebilirsiniz. Ben yine artık nereye kaydederse kaydetsin, önemli değil. Tamam diyeceğiz. Ve bu yavaş yavaş böyle indirmeye başlayacak işte. Yani hiç sıkıntı değil. Benim internetim kötü olduğu için böyle. Yani sizin internetiniz iyiyse bu 1, 2 diye yani dakikada 10 defa falan geçer belki. Yani bu torrentte yaklaşık bir yarım saatinizi alır. İşte bu inecek böyle. İndikten sonra böyle geleceksiniz. Yani gönderiliyor dediğinde üzerine basacaksınız. Setup falan bu kadar. Yani bu kadar. Hadi setup çıkacak ve olayınız bitecek. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Arkadaşlar bir şey demeyi unutmuşum ve setup'a bastıktan abi saniye. Setup'a bastıktan sonra size o setup'ta olduktan sonra size iki seçenek, yani iki tane program gelecek. Update Counter Strike ve normal Counter Strike Global Offensive. Siz öncelikle Update Counter Strike'ı normal olarak açacaksınız ve bir mavi ekran gelecek. O mavi ekranda yaklaşık 45 dakika falan bekleyeceksiniz online oynamak için, yani altını çizerek söylüyorum, online oynamak için böyle bekleyeceksiniz. Bir kere beklemeniz yeterli. Ondan sonra online oynamak için böyle hep gireceksiniz ve bu sefer daha kısa sürecek. İşte böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay.